Baba bayağı keyifli. Dünkü programı da sesten dolayı patlatmışız. <laughs> Canım yanıyor artık böyle muhabbetlerden. Türkiye'de gündeme birden sahte diploma üreten çetenin haberleri düşmeye başladı. Bazı olayları, bazı isimleri siz de görmüşsünüzdür. Bu da yetmedi. Hemen bunun yanında bir partiye bağlı bir kişinin Kuzey Kıbrıs'taki üniversitesinden sahte diplomalar da ürettiği ortaya çıktı. Kısaca ilk gündeme oturan sahte diploma olayının nasıl olduğunu size açıklayayım. Ortada bir çete var ve bu çete ellerine yetkili kişilerin elektronik imzalarını geçirmişler. Ve bu sayede de sisteme girip rahatça değişiklikler yapabiliyorlarmış. Sadece diploma üzerinden değil, misal ehliyet sınavında biri altmış beş puan aldı, altmış puan aldı. Bu çeteye gidip parasını veriyor. seksen bin ile iki yüz elli bin lira arası bir paraymış bu. Çetede sistemden bunların notunu yetmiş üzerine çekip ehliyete geçerlilik sağlayabiliyorlarmış. Tabii ki sadece bu değil, yirmiye yakın üniversiteye bağlantılar oluşturup kişilere baya baya sahte lisans diplomaları üretebilmişler. Bunu da iki bin on altı yılından beri yapıyorlarmış. Baktım mühendis var, mimar var, akademisyenler var. Kısacası önlerinde herhangi bir engel olmadan çatır çatır diplomalarını basmışlar. Geçen sene yakalanıyor bu olay. yüz otuz yedi kişi hakkında dava açılıyor ve tekrardan gündeme patladığında dört yüze yakın kişinin bundan faydalandığı dile getiriliyor, iddia ediliyor. Şaşırdık mı? Hayır. Sadece bu örgüt üzerinden değil de genel olarak bunu tam anlamıyla eşeleyebilsek, ona yönelik bir sistemimiz olsa ben bu sayının on binlerle ifade edilebileceğini düşünüyorum. Türkiye'deyiz abi. Sistemin iyi işlediği, kişilerin görevini yerine getirdiği bir ülkede değiliz biz. Aslında bir yandan da bunu yasal hale çevirdiler. Niye bu kadar uğraşıyorlarsa. Zaten özel üniversite adı altında, ki burada Koç Sabancı gibi üniversiteleri kenara koyuyorum. O dandik üniversitelerle zaten aslında herhangi bir geçerliliği olmayan diplomaları basıyorlardı. Niye böyle bir çete zahmetine girdiler ki? Bazı alanların haricinde tutuyorum. Belki özel hayatınızda şu dandik üniversitelerden mezun olan kişilerle karşılaşmışsınızdır. Mesleğe dair bilgisi sıfır. Ben bunu hep şundan örnek veriyorum. Bir tane animatörle çalışmıştım. Bu da özel üniversite mezunuydu. Yapabildiği şeyleri görünce beynim çatlamıştı yani. Dedim harbi bunu mu yapabiliyorsun <laughs> sadece? Onun yanında mesela gerçekten verimli çalışanlar vardı, aklım çıkıyordu. Resimlerini gösterir kişiler. Tavsiye vermemi falan isterler. Derim ki yani benim sana verebileceğim bir tavsiye yok. Senin bana verebileceğin bir tavsiye var. Ben ne yapabilirim? Bunu işte mühendisliğe, diğer alanlara vesaire yorabilirsiniz. Gelene geçene çakmışlar. Ben akademisyenlere şaşırdım. Zaten daha öncesinde de bazı şeyler biliniyordu. Parayla tez yazdırılması vesaire. Da demek ki bunların hiçbiri hiç akademide sırıtmamış <laughs> insanlar. Demek ki bizim akademinin kalitesi bayağı bir yerlerde. Yani diplomasız bir şekilde bile girdiğinde orada sırıtmıyorsan sen akademi olarak pek olmamışsındır. Ha zaten şöyle bir şey var. Sahte diploma ile akademisyen olanlar kalkıp da Boğaziçi'nde falan da olmuyordur. Yine orada da tek tük olanlar vardır ama genellikle tırt üniversitelerde zaten girdiğinde sırıtmayacak yerlerden alıyorlardır. Oralarda çalışıyorlardır. Bunlar hayati de olabilir. Bak bunlar mühendis oluyormuş. İnşaat mühendisi olduğunda bu mühendisin Yaptığı projeye ne kadar güvenebilirsiniz? Geçmiş olsun. Kontrol ederler vesaire diye düşünebilirsiniz. Türkiye'deyiz arkadaşlar. Bunun uzun vadede bize bir yansıması olur mu? Dediğim gibi çok kalabalık olduğu için böyle insanlar ve bunların bir kısmı dayılarının da desteğiyle daha da ciddi konumlara oturup liyakatsizliği daha da arttırabiliyorlar. Bu da uzun vadede ülkeye güveni, ekonomiyi, ülkenin gelişimini bayağı ciddi bir şekilde yaralıyor. Onlara artık alıştık. Onları zaten birçoğunuz bekliyor. Bu saatten sonra bu ülke toparlanır mı? Emin de değilim. Ki şimdi toparlamaya başlasalar ben herhalde elli beşimde falan toparlanmış bir Türkiye'yi anca görebilirim. Yani benden geçti artık. Bir de genel olarak akademik ünvan için buna başvuranlar oluyor. Onlar en karlıları. Mesela bugün ben bir şey hakkında konuşuyorsam ünvanı olmayan bir Yunus'la profesör doktor ünvanı olan bir Yunus arasında devasa bir fark oluşuyor. Aynı şeyi söyle fark etmiyor. İstersen iki artı iki dörttür de onun dediği daha doğrudur. İnsanlar statüye bakar. Ona göre yorumlar, ona göre saygı duyar ve o saygılar için de böyle yöntemlere başvurmuş kişilerin olabileceğini düşünüyorum. Keşke burada sahte diplomada adı çıkan kişilerin de adını verebilsek ama dava açacaklarını biliyorum. O yüzden çok da dile getiremiyorum. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. on Kadıköy, on beş Beşiktaş, yirmi üç Ankara'dayım. Öpüyorum hepinize.